Fakir BP bölüm 2'den herkese selamlar, saygılar. Beyler, bayanlar, bölümümüze hemencecik şöyle bir tane spin çevirerek başlayacağım. Karakterimiz hakkında da ve bankadaki para hakkında da bilgi vereyim sizlere hızlı bir şekilde. Bankada 75M paramız var. 5M de şimdi buraya verdik. Karakterimizde 81 %79,50. Bu akşamın zindanlarını daha yapmadım. Onları hemen aradan çıkartacağım. Ona geçmeden önce şu 5M verdiğimiz spimden bir 1 GB alalım ya. 1 GB aldık mı? Haydi bakalım oğlum. Ver bize bir 1 GB. Ha, tabii aldık bak. 100K'mızı aldık. <laughs> Buradan 2 GB alanını gördüm ama 10 GB, 20 GB ya da item alanını görmedim. İtem alan varsa abi yorumlara yazsın. Ya da 10 GB, 20 GB alan varsa yorumlara yazsın. Her neyse, zindanlarla bölümümüze başlayalım. Ben zindanlara geçerken siz de videoyu beğenmeyi, tek ricam budur. Bölümü beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi geçtik bakalım bu bölümde neler gelecek, neler kasabileceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Darkness Cavern'a Hell seviyesinde girdim bu sefer. İçeri girdiğimizde 79.50 idi XP'miz. Şu Magical Looter'ı da çıkarttım. Magical. Aynen, Magical Looter'ı da çıkarttım. Doğrusunu söyleyelim, sonra takılan çok oluyor. 81.09 yaptı bizi. Yani 79.50 69 0.69 kastı. Ver bakalım bir drop. Vermedi. Güzel. Svaland'e geçiyoruz. Bakalım Svaland'den bir drop'umuz olacak mı? Buraya girmeye başladığım günden beri hiç drop alamadım. Abi bari skill book at ya. Onu bile yapmıyor ya. Grup zindana gidiyoruz. Diabolic Dragon da düştü. 15.7 milyon XP'mizi de buradan aldık. Yani takribi ne zaman bize bir pendant atarsın? Holy Price pendant atsan da olur. Yok. Yine yok, yine yok, yine yok. Sadece XP kasmış olduk.
Nightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Nightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Nightpin.
Şöyle Haggard 8'de Dragon King'de bir XP parti buldum. Burada XP'yi fazla veriyor. O yüzden coins vesaire atmıyor. Üstüm başıma her şeyi ayarladım. 238k XP geliyor. Partide 70 level Eddie diye bir arkadaş var. O da bizim takipçimizmiş zaten. Hop selam, hoş geldin videom demiş. Ona da buradan selam olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Bakalım sabaha kadar burada yatmayacak şekilde buff ve AC bir tık gecikmezse yatmayacak şekilde ayarladım karakteri. Güzel güzel burada sabaha kadar kasar diye tahmin ediyorum. Sabaha kadar bu hızla kasarsa %95 civarında da olur muhtemelen. Zaten bu bölüm içerisinde level alırız. Zahmet olmazsa umarım.
Evet, az önce gördüğünüz gibi CF'yi kazandık. Onun ardından hemen IT'ye girişimizi yaptık. 26 dakika kala Demones'e doğru koşuyoruz. Bakalım karşı taraf gelmiş midir? Geldiyse güzel bir PK, evet, döner. Onlar da yeni gelmiş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte görelim şu. Haydi bismillah diyelim ama karşıda DB varsa, ki bu olmama ihtimali yok. Rise'de öyle bir şey yok. Evet, adamların içinden geçiyorlar. Bizim de içimizden geçiyorlar. Güzel. Kill vermeyelim. Hiç gerek yok. Atalım. Baksanız abi 1K damage atıyor adam. Kayıp, ben size söyleyeyim. Evet, günler sonra şöyle oyunumuza giriş yapıp Svalent'le açılışımızı yapıyoruz. Abimin nikahı vardı. Birkaç gün onunla ilgilenmek zorunda kaldığımız için oyuna herhangi bir şekilde giriş yapamadık maalesef. Son bir iki zindana girdim. Şöyle şunlar 4'tü. 2 zindana girdim. 6 yaptım bunları. Svalent'ten de herhangi bir drop alamadık şu anda. Şimdi saat 8'i bir geçiyor. Şimdi Kristal Fortnite etkinliği var. Ona gireceğim. Ondan sonra da zaten Inferno Temple geliyor. Inferno Temple'a da gireriz. Bankada totalde 70M gibi bir paramız var. Bu parayla ya skill açmaya yöneleceğiz ya da üstümüzü artı 8 yapacağız ilk başlangıç aşamasında. Çünkü üstümüz komple artı 7. Ayrıyetten bankayı da göstereyim. 2 tane yellow, 4 tane de green kristal var. Bir tane de gold chest'imiz var. Şöyle 70M var. Ölmeyin lan. Lan ölmeyin lan. Geldim yettim. Düşürün. Evet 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 evet. Az bir şey kaldı. Hemen şöyle bir kür kaldıralım partiye. Ondan sonra bir yetişsin. Evet, çok güzel yetiştirdik. Şöyle kür alalım. Tek de kür. Hel almaya gerek yok. Şu arkadaşı bir tekli alalım. Şu, o arkadaşı düşürün ya. Evet. Aynen. Aynen. Şu arkadaşa tamam, tekli kür. TT. TT olmuş. Son 48'e 23 2 sayımız var. Onu da düşürecekler diye. Aynen son sayı. Hadi bakalım, verin gold chest'imizi. Düşürün onu da. Hoppa, güzel. Güzel. Hızlı bir kazanılmış CF etkinliği oldu. 50 milyon artı bir tane gold chest'imizi aldık. Yüzdemiz de 92.70 oldu. Darkness Cavern'da Dark Demon düşmek üzere. Hell seviyesinde girdim. Yani girebileceğim en yüksek seviyede girdim ben. Death'te giremiyoruz. Çünkü ona 85 olmamız gerekiyor. XP'miz de %94 olacak bununla birlikte. Ulan bari skill book ver be.
Onu da vermedi. Şimdi aklımda bir şey var. Hemen onu yapmaya geçiyorum. Grup zindanımız da var ama onu yaptıktan sonra geçeriz. Eğer o parayı kaybedersek yerine ben koyacağım. Fazla fazla koyacağım hem de. 70 M paramız var. Hatta söyleyeyim niye esrarengiz yaratıyorsam. 70 M paramız var. 70 M'e ben spin çevirmek istiyorum. Kaç tane geliyor? 10, 14 tane. 14 tane spin satın alıyorum. Hemen geliyorum. Patron çıldırdı. Şurada da görebiliyorsunuz kaç tane var? 14 tane var. Patron çıldırdı abi. Bakalım bu 70 M paradan bize dönüşü ne kadar olacak? Ben en çok burada 1 GB alanını gördüm. Daha fazla alan görmedim açıkçası. İtem alanını da görmedim. Haydi bakalım bismillah diyelim. Yani bunu 8-10 GB yapanı da gördüm. Herhangi bir şey alanını görmedim. Bize 1M'le başladı. Evet, şu anda 69M zararımız var. İkinciyi çeviriyoruz. Hala 69M zararımız var. <laughs> Üçüncüyü çeviriyoruz. Ya 14 taneden bir şey bilmiyorum. Atsa mükemmel olur. 11.yi çevirdik. Şöyle 20 GB'de dursan bir yerin eksilir değil mi? Son 10 tane. 67M'e düşürdük zararımızı. Gönderdik. Git lan bir tane daha yana, şu Soul Burner'ı ver. Ne olacak? 8.yi çevirdik. Tüh. Bak 2 tane. 7.yi çevirdik. Arasına gel, tamam mı? Bak 20 GB var. 10 GB var. Burada Angelic Sword var. Burada Axe of Miracle var. Tamam, çok fazla para etmeyecektir ama sen git arasına 500K'ya gel. Koyduk bunu da. <laughs> Ulan bari Regalia ver. Buradan 10 GB'yi aldık ya biz. Koyduk bir tane daha. Oh, birem birem zengin olduk böylelikle. Zararımız kaç oldu? 65 falan olmuştur herhalde. Koyduk bir tane daha. Oh, yine birem. 1 GB'ye de okeyim ya. Haydi oğlum. Son 3. Son 2. Bari arkana ver oğlum. Son 1. Patladık abi. Bize buradan bir cacık vermez. Evet. Maalesef ki battık. Gidelim şuradan kaç para toplamışız. Ver paralarımızı ver. Ver, batırdın bizi ver. Tam tamına 10M çıkarttı. Ben şimdi 2 tane daha alıyorum. Bu 2 taneyi de deneyelim. 70M, 80M'lik 14, 16 tane denemiş oluyoruz. İyi, ver gitsin. Şimdi gideceğim 1 GB çekeceğim zaten. Ondan sonra karaktere item alacağım. Bu değil. Ver buradan spinimizi. Haydi oğlum. Ver ulan bir tane item ver be. Ümitlerin tükendiği anda bir şey verir misin? Vermezsin tabii ki. Ben gözümü kapattım. Sonuncuyu da çevirdim.
Hiçbir zaman bir sürpriz yapmamıştır bana bu kumar. Tabii 500K. Allah bereket versin. Ne diyelim. Geçmiş olsun. Sağlık olsun. Video içeriğimiz olmuş oldu. Siz siz olun. Sakın bunu denemeyin abi. Yok, ben açık açık söylüyorum. Oyun yönetimi ne derse desin. Bu tamamen para yemeği birebir bir kumar. O yüzden kesinlikle bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Denendi, görüldü, test edildi abi. Buradan bir cacık atmaz. Bir tane item atanını ben görmedim. Kimseye item atanını görmedim. İtem alan varsa aşağıya açıklamaya, yani yorumlara yazsın abi. Ya da 10 GB, 20 GB alan varsa yazsın. Ben zannetmiyorum. Bir kişi bile aldığını zannetmiyorum. O yüzden oynamayın. Oyuna bu şekilde, oyundan bu şekilde para silmeyin abi. Gidip GB'mizi çekelim. Ondan sonra itemlerimizi alalım. Şöyle 8 setimizi aldık. Üstümüze giyelim. Hepsi 8 ve STR basılı. Şöyle de gösterebilirim size. Çıkan artı 7'leri 8'e sallayacağım. 18'den bir paramız kaldı. Tam tamına 102 M para çektim. Şunları da bir sallayalım sizinle birlikte. Belki yanılıp şaşırıp geçer. Belli mi olur? Geçerse pazarda satarız yine. Şöyle ilkini koyduk. Haydi bakalım. Göğüslükten zıbamladık. İlki yandı. Kafalığımızı gönderdik. Yandı. Şuraya koyduk. Botluğumuzu gönderdik. O da yandı. Hemen şuraya koyalım. Bir tane preview atalım. Tamam. Gönderdik onu da. Onu da yaktık. Şunu da bam bam dedik, gönderdik. Onu da yakalım. Rahatlayalım diyecekken geçti. Evet. İstesek geçmez. <laughs> Tamam. Kaldıralım bankaya. Bankada kalsın. Minimum 18M 20M civarında bir gideri var bunun da. Şimdi son bir grup zindanımız kaldı. Ona gireceğiz. Şöyle ayıralım şuraya. Şurada kalsın. Gidelim kendimize bir zindan partisi bulalım. Zindanımızı da aradan çıkartalım. Sonra bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. Diabolic Dragon da düşmek üzere. Buradan bir drop var mı yok mu hep birlikte görelim. Ben yok diye iddiaya girebilirim. <laughs> Var diyenler aşağıya yorumlara yazabilir. %94.38, 15 milyon XP bize 69 yaptı. Hop. Skill bu. Ulan harika drop biliyor musun? <laughs> Her neyse. Fakir BP bölüm 2'nin de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde hedefimiz yavaş yavaş artı 8 Arch Sword için para toplamak, para biriktirmek. Bakalım ne kadar sürede bunu yapacağız ve alacağız. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.